Sevgili Gönen Taha Emlak izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen Tuzakçı Mahallesi'nde 340 metrekare arsa içerisinde 3+1 bir köy evinin çekimine geldik. Arkadaşlar yerimiz arkamda görüyorsunuz. 3+1 oturulabilir bir şekilde güzel de bir bahçesi var. Kaloriferli sistem. Şimdi ben içerisinden tanıtımını yapıyorum. Siz de drone ile köyün etrafını, sınırlarını görün. Bakın şöyle bir girişi var. Şuradan giriyorum. Kapı numarası da bağlı. Bakın arkadaşlar, önce bir size bahçeden tanıtım yapmak istiyorum. Bahçesinde artezyen su kuyusu mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Burası bahçesi, tam kare bir biçimi var. Bahçeyi kullanabilirsiniz. Güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. İçerisinde burada bir nar ağacı var. Bu narlar çıktığı zaman çok güzel oluyor. Bakın. Sınırları belli zaten. Kaloriferli sistem. Kat kaloriferi var arkadaşlar. Bakın o da burada. Şunu da bir açalım. Burada da bir RD'miz, depomuz mevcut. Bakın. Şimdi en güzel kısma, evin içerisine geliyoruz. Şurası veranda alanı. Dinlenme alanı. Evet arkadaşlar, evimize giriş yapıyoruz. Bakın bu şekilde 3+1 oturmaya hazır. Hemen sizi böyle geniş bir alan karşılıyor. Sağ tarafımızda mutfağı mevcut. 100 metrekare bir ev. Burada bir odamız mevcut. Şöyle bir ışığı yakıyorum. Burada bir tuvaletimiz mevcut. Burada da bir tuvalet, banyo.
Arkadaşlar burada da bir odamız var. Hemen yan tarafımızda oda. Burada toplamda 3 tane oda var arkadaşlar. 3 tane oda ve bu geniş alan. İçerisinde sobası. Bu görmüş olduğunuz her şey içerisine dahil. Sadece şu yatak, bir buradan bir tane yatak ve gardırop alınacak. Mutfaktan da bir tane buzdolabı alınacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mutfağı da şöyle gösterelim. Köy evi, köy mutfağı gayet düzgün. 99 depreminden sonra yapılan bir yapı. Radye temel üzerine çift köpüklü. Bakın herhangi bir akıma şey yok. Düzgün bir ev arkadaşlar. 340 metrekare arsası var. İçerisinde de 3+1 100 metrekare bir oturulabilir evi var. Doğalgazlı sistem, bakın peteği burada. Köyde aradığınız her şey mevcut. Köy güzel bir köy, büyük bir köy. Ben de zamanında bu köyde yaşadım. Marketi, lokantası, her şey var. Gönen'e çok yakın. Şimdi ben evden çıkış yapıyorum. Kapıyı kapatınız. Bakın arkadaşlar, sobası da var. Şey de var. Detaylı fotoğraflarını da zaten ilanlara yükleyeceğiz. Burası da az önce size girişte anlattığım yer. Bakın burada üzüm asmaları var. Veranda kısmı. Bahçesinde artezyen su kuyusu var. Herhangi bir sorunu olmayan, kapı numarasına kadar bağlı, elektrik, suyu olan yaşanabilir müstakil bir köy evi arkadaşlar. Drone'la da sınırlarını, detaylarını izlersiniz. 340 metrekare arsası var. Çevresinde yeni yapılar, evler mevcut. Bakalım bu harika yer kimin olacak, kime nasip olacak? Telefon numaralarımız 0531 667 66 13. Ben Aziz Yetkin. 0532 767 0505 Alim Yetkin. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.